Partinin öz evladı Gürsel Tekin atandı diye niye bu kadar tepki koydunuz ya? Bu tepkinizin temelini ben açıklayayım. Bakın neden bu kadar İstanbul'la ilgili tepki fazla? İstanbul'la ilgili hem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı hem il başkanı konumunda dün seçilen Özgür Çelik veya Cumhuriyet Halk Partililer neden İstanbul İl Başkanlığı'na ilgili kayyum atanması konusunda bu kadar tartışıyorlar? Neden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu içerideyken, dört beş tane belediye başkanı İstanbul'da ilçe belediye başkanı içerideyken bu kadar yüksek tepkiler niye gelmedi? Neden olmadı? Tunç Soyer İzmir'de cezaevinde niye bu kadar yüksek tepki verilmedi? Neden İstanbul? Bu soruyu sordunuz mu? Neden bu kadar İstanbul? Çünkü İstanbul'da yüz doksan altı tane delege var. yüz doksan altı delegeyi elinde tutan kurultayı kazanır. Parti genel başkanı olur. Parti genel başkanlığı belirler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut yönetimi için İstanbul olmazsa olmaz. İstanbul'un başında olmazsa partiyi yönetemez. Çünkü yüz doksan altı tane delege. Yani neredeyse beşte biri değil mi? Delege sayısının. Ondan sonra ve bunun peşini bırakmıyorlar. Aslında bir siyasi delege rantı var ortada. Açık ve net. Değilse bu kadar Gürsel Tekin'e yüklenmek, Gürsel Tekin'i ihanetle suçlamak ne kadar mantıklı. Eğer İstanbul değil de farklı bir yer olsaydı o kadar da yapmayacaklardı. Parti içerisinde bugün belediye başkanlarının içeride olmasını sağlayan, itirafçıları bile partiden atmayan Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi, dobra dobra konuşan Barış Arkadaş'ı, Gürsel Tekin'i, ondan sonra yine birkaç önemli ismi partiden ihraç ettiler. Bunun temelinde farklı şeyler var. Bunu da görmek lazım.